Arkadaşlar bugün sizlerle beraber şu şu minnoşları çekiyoruz. Ne ba- ba- bahçemizde şu minnoşlar var. Evet. Şurada şurada da şurada da civcivler var ama da şurada dur göstereyim. Burada da şu şurada civcivler var. Sesleri de geliyor. Ama daha orası şey olmadı. Çok bir şey olmadı yani. Daha şey yaptıkları zaman bak şu minnoşlara bak. Bak çıkıyorlar. Şimdi en son salacağız büyüdükleri zaman. Burada da bu minnoşlar var. Hadi gelin o zaman göstermeye devam. Bak bak. Gıçını dönmüş. <laughs> Burada bak bir tane var. Minnoş yemiyor. Ee, ondan sonra burada bir tane ağaç var. Zeytin ağacı. Ondan sonra bir dakika. Elime böcek kondu. Heh. Evet arkadaşlar. Burada şey var. Jeneratör, burada jeneratör var işte bu kapıda. Sonra burada kümesleri var. Ondan sonra burada işte ağaç var. Sonra burada ağaç var. Öyle orman yani. Bildiğin orman. Ö- öyle yani. Horoz falan var. Ötemiyor. Bazıları tıkanık. Ötemiyor. Bilmiyorum hasta mı, masta mı, kasta mı? Bilmiyorum. Hadi, hadi bay bay arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Emanet. Bir, aa, bir de dur. Abone olmayı, like atmayı da unutmayın. Haydi görüşürüz.